Merhabalar, Yeni Nesil Geometri serimize hızla devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz biraz zor ama bir o kadar da güzel bir soru. Şimdi kısacası şekil birdeki çanta yere paralel olarak dengede durduğunu söylemiş. Paralel dengede duruyorsa bu askıların birbirine eşit iki parça şeklinde durduğunu unutmayalım. Şekildeki gibi bir kısmı şuradan koptuğunu düşünün ve şuraya takıldığını düşünün. Dengede ise eğer tam ağırlık merkezinden geçtiğini ifade etmiş ilk cümlede. Bu da bu kısmın, yani bu on sekiz, yirmi dört şurayı bulursak otuz birimlik kısmın aslında doğrusal olduğunu söylemiş. Bunu nasıl bulduk? Bakın bu üçgenin üç, dört, beş üçgeninin altı katıyla oluşturulmuş olduğunu görebilirsiniz. Peki çantanın kısa kenarının uzantısını çekelim. Burası on sekizdi. Tabii ki burası on sekiz olacaktır. Şuraya x dediğimizi hayal edelim. Bakın şu kol kısmı çantanın x artı yirmi bir olacaktır. E, eşit iki parça olduğu için buraya x artı yirmi bir bölü iki diyebiliriz. Tam ağırlık merkezinden geçirdiğimde bakın burası hem dik olacak hem on iki on iki bölünecek. E, buranın da x olduğunu biliyoruz. Hadi gelin şu dik üçgene bakalım. Buradaki dik üçgene baktığımızda Pisagor'dan x'i bulabilir miyiz? Tabii ki evet. Ama özel üçgenleri deneyelim. Bakın x'e dokuz dersek burası dokuz, on iki, on beş üçgeni olacaktır. E doğal olarak x dokuz. Peki x dokuz ise burası otuz oldu. Bir otuz da burada vardı. Bizden istediği mesafe altmış birim. Yani yanıt Ceyhan.